Evet arkadaşlar, geldim. Ee, hemen buna verelim.
Here I come to save the day.
Ee, gidiyoruz. Şöyle. Benim karakter ormancı olduğu için arkadaşlar ormanda kasılacağım. Şimdi şeylerin açılmasını bekliyorum. Bir dakika, buradan kim geliyor? Şimdi kimse gelmiyor. Bir dakika. Bir dakika, ben onu niye otomatiğe daldım ya? Abi otomatiğe daldım. Bir dakika, şunu keseyim, şu minyon keseyim. Tamam, ben jungle kasmaya gidiyorum. Jungle, oğlum ben bunu iyice unuttum. Böyle atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Q, Q'su söyleyemiyorum ben bunları. Neyse, Q'su arkadaşlar ee, böyle fırlatıyor. Şöyle. Bu da koruma kalkanı gibi bir şey açıyor arkadaşlar. Ben de çok bilmiyorum. Ama maç kazandırıyor. Bilmiyorum, ben bin kazanmıştım. Ben orman kasıyorum hemen. Kas kas kas. Hop böyle. Şöyle. Hop tamam. Arkadaşlar bu da şöyle, bunu nasıl göstereyim? Bir dakika. Oo. Şu da böyle birisine odaklandığınızda böyle şey salıyor. Ne denir ona ki? Adam güzel kaçtı. Bakın gösteriyorum böyle şey. Onu alabilir miyim ki? Uy! Bir dakika, fena kaçtım. Benim bir base çekmem gerekiyor. Abi o nasıl şey attı? Bir şey söyleyeceğim, o efsane şey attı. Efsane kuyu attı. Abi ben çıldıracağım, şunu kuyuları söyle. Neyse ben bir daha söylemeyeceğim. R'si ise ulti arkadaşlar. Onu da çok fazla bilmiyorum. Oynayan oynayan. <laughs> Bir dakika. Adam varsa. Uf. Efsane. Bir dakika. Karşı takımda karşı takımda Garen var, Sona var, Anya var, Ashe var, Vi var. Bizim takımda Evelynn, Braum var, Jhin var, Seraphine var. Ve ben de tabii ki Vi. Arkadaşlar ben çok sevdim bu karakteri. Yani güçlü bayağı. Çok güçlü. De değilse bile Yani bana göre güçlü arkadaşlar. Şöyle ağır kan alacağım bir tane. Arkadaşlar ben önerilenlerden gidiyorum. Çünkü kendimi çok güçlü hissediyorum önerilerinden gidince. Oo. Oo. Bir dakika. Onu alırım da hiç uğraşmak istemiyorum. Oraya gitmeyeceğim. Hop. Uf be. Koydum. Bir dakika. Arkadaşlar buradan da şöyle hop böyle yapıp buradan koyup bir tane şey yapacağım. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bununla combo yapılıyor mu hiç denemedim. Şöyle bir base çekeceğim ben hemen. Şunu üçlü kuvveti alacağım çünkü çok güzel. Sıra sıra gitmeyi düşünüyorum. Şunu atlayıp arkadaşlar bunu alacağım. Çünkü bunun çok şeyi var. Bunun da arkadaşlar ondan şöyle bin otuz üçe düştü. Kasarız onu da. Bir dakika, yedi seviye oldum. Sona kaç? Yani bir dakika böyle hop çaktım bunu. Düz vuruşu bayağı güzel vuruyor arkadaşlar. En sonki V'yi gördünüz arkadaşlar. Oo, bir dakika. O Seraphine alır da. Bir dakika. Abi siz alırsınız onu ya. Abartmayın. Gel gitsem mi acaba? Alamazlar. İmkansız. Gucci ne yapıyor? Gucci selamünaleyküm. Ne yapıyorsun be? Hop. Şöyle. Jin onu halleder ya. Ben üste gidiyorum arkadaşlar. Abi Jin onu halleder. Ben onu biliyorum. Hop. Bir dakika. Bir dakika. Uf be. Bir dakika şu an bir base çekeceğim. Şunu alacağım. Evet arkadaşlar, nasıl oynadığımı görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Söylemeye gerek yok.
Arkadaşlar ben direkt saldırdığım için hep kulelere ölüyorum. Abi Evelynn yukarı gitsin, yukarıda yargı dağıtıyorlar. Sen illaki buraya geleceğim diyorsun değil mi? Abi Garen. Buramı mı kesmişler? Oğlum kim benim buranımı kesiyor? Ya abi Q'sunu var ya. Otomatike otomatiğe abi ya yapma. Otomatiğe şey yaptım. Yanlışlıkla. Kaçamadım. Kaç kere ölmüşüm? Bir kere ölmüşüm. O da iyi yani. Dört kere. Evelynn ne yapıyor ya? Evelynn çıldırmış arkadaşlar. sekiz kill ne? Adamların daha beş. Adamların altı kill'i bile yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Delikanlı. Boş yapma kardeşim. Bir dakika. Heh. Ben jungle kasacağım birazcık. Burası jungle mı lan? Hop. Abi nasıl değmez ya? Arkadaşlar. Bu E yeteneği miydi ya? Ben bunu yanlış... Arkadaşlar pardon kusuruma bakmayın. Ejder tek başına bile kesebiliyor. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu orta şey şu var ya, ikinci yetenek. Hem birazcık can sağlıyor arkadaşlar. Hem de şey kalkan koruma veriyor. Şaka mı yapıyorsun? Aklını almaya geliyorum, iyi bekle.
Abi yapmayın ya. Kaçamadım ben. Ama arkalamazsın Garen ya. Vi'nin canı bir bakın ya. İki kere ölmüşüm. Abi Evelynn'e bak, on kill ne? Şaka mısın? Of. Arkadaşlar ben şimdi videoyu kapatıyorum. Çok uzun sürecek. Arkadaşlar yeneceğimiz bölümde açacağım ben videoyu tekrar. Arkadaşlar şu an bizi bitiriyorlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bunları bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar şu an büyük bir çatışma dönüyor. Gördüğünüz gibi şurada. Kazanıyoruz arkadaşlar. Kazandığımızda ben size döneceğim. Ya da devam edelim. Bir dakika. Arkadaşlar ben şu an dört kere ölmüşüm. beş kere öldürmüşüm. Büyük bir şey bence. <clears throat> Evet şöyle. kırka yirmi dört ilerliyoruz. Bu videonun çok uzun olmadı, olmasını istemediğim için öleceğim ben galiba. Abi onu alırız da biraz sıkıntı. Neyse arkadaşlar ben bu maçı bitirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar dediğim gibi maçı bitirdik. Victory. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başlarda nasıl e, güçlü olduğunu gördünüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın ve bay bay.